Ben gerçekten korkulacak biri değilim. Ben sadece hip hop yapıyorum. Ben müzik yapıyorum. Eğer... Bir dakika. Ben kimse gibi şahsiyetsiz buradan hiçbir kişinin ailesine küfür etmiyorum. Çünkü, çünkü, çünkü ben şahsiyetsiz değilim.
Bazı şarkılarında ağlama mahlassı bırak diyorsun. Kendi şarkılarında biliyoruz. Acaba bu şarkıları yazarken kendin ağladın mı? Bize de o duyguyu tattırmak mı istiyorsun? Bizim de ağlamamızı istiyor musun?
Emin ol senin ağladığın her şeyde ben ağlamışımdır.
Çok teşekkür ederim.
Kartoferi Gestunomu Sagopa Kajmer.
I be the light for your dark, we spark a light, what?
Choose your weapon, I'm lyrically, physically fit.
I be the light for your dark, we spark a light, what? What?
Rem rem remember my name.
I be the light for your dark, we spark a light, what?
Choose your weapon, I'm lyrically, physically fit.
I be the light for your dark, we spark a light, what? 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 What?
Etkilenmedi ki. Ben yemek sofrasında yemek yerken televizyonda Bağdat'ı birileri bombalıyordu. Bağdat'ı birileri bombalıyordu.
Yar olmaz ama Bağdat bombalanır. Topalla gezen aksamak öğrenir, havanı kadri yağmurda bilinir. Hatıra silinir. Ana gibi yar olmaz.
Ve senin gidişatını beğeniyorum. Müzik olarak beğeniyorum. Günden güne daha farklı bir yere geliyor. Yeni albümüyle de çok iyi bir yer edindi kendine. Evde de çok iyidir. Beni üzmez. Üzmemek için elinden geleni yapar. Ben de onu üzmek için, yani pardon üzmemek için <laughs> elimden geleni yaparım.
Peki çok akıllıca ve zekice laf atan çıkarsa cevap verir misin?
Çok akıllıca ve zekice laf atan e, çıkarsa zaten arkadaşım olur. Yani ben onunla arkadaş olurum.
Evet, güzelmiş. Arkadaşın arasında
Evet, evet.
Ben bu C D'yi her gün dinliyorum, her gün. Bunda boşluk yok. Daha iki gün önce konserdeydim bu C D ile. Neyse, üç numarayı aç, üç numarayı aç, üçü aç. Bas.
Cut like a cut, cut, cut like a guillotine. Cut like a cut, cut.